Merhabalar, bugün hazır yufkadan bal kabaklı börek yapıyoruz. 750 gram bal kabağımı rendeledim. Üzerine 1,5 su bardağı toz şeker ilave ediyorum. 1 su bardağı çekilmiş fındık da ekleyerek karıştırıyorum. İçimiz hazır. Böreğimizi yapmaya başlayabiliriz. Yufkalarımızı üst üste koyduk. Önce ikiye bölüyoruz. Bir tarafı bir tarafın üstüne koyuyoruz. Tekrardan ortadan ikiye bölüyoruz. Tekrardan bunun üstüne koyuyoruz. En son üçgenimizi de ikiye bölüyoruz. Bu şekilde 8 eşit parçaya bölmüş oluyoruz. Kestiğimiz yufkalardan birini bir fırça yardımıyla sıvı yağ sürüyoruz. Uç kısmına kabaklı harcımızdan koyuyoruz. Kalem böreği şeklinde sarıyoruz. Tüm yufkalarımızı bu şekilde hazırlayıp yağlanmış ya da yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine diziyoruz. Sarma işlemimiz bitti. Üzerine sıvı yağ sürüyoruz. Önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Böreklerimiz pişti. Bir tanesini kesiyorum. Rengi çok güzel gözüküyor. Eminim tadı da çok lezzetlidir. Şimdiden afiyet olsun.